Ben geldim. Evet, ben arkadaşınız Çekirdek. Nasılsınız? İyi misiniz? Dayıyı sorarsanız yaptığından utanmış. Karısına daha iyi davranıyormuş. Tarkan arkadaşımla geçen gün evlerinde çay içmeye gittik. Maksadımız ev halini kontrol etmekti. Bir de baktık ki dayı pişmanlık içinde. Sorarsanız yaptığından utanmış. Karısına daha iyi davranıyormuş. Sizinle konuşmadığım zaman neler oldu neler. Aysel abla ve kızı bize geldi. Annem çağırmış. Taze poğaça yaptım, gelin muhabbet edelim diye. Kedim o sırada gürültü çıkarmaya başladı. Aslında oyun oynuyordu. Aysel ablamın kızı masadan küllüğümüzü alıp kedimin üzerine atmasın mı? O kadar ağır ki mermer. Kedimin sırtında kesik oluştu. Neden bu kadar sinirlisiniz? Aysel ablamın biricik kızı dedim. Sen haddini bil. Altı üstü bir çekirdek. Yani çöpsün dedi yüzüme bakarak. Ben beni sürekli itip kalktığı için hem dille ezmeye çalışıp hem de gale almayıp beni çöpe attığı için bir çekirdek olarak incinip onun arabasının anahtarını tuvalet deliğine atmaya çalışıyor muyum? Hayır. O zaman neden bu kadar gaddar hareketleri var? Kedimi taşladılar, koşun. Neymiş efendim? Kedim gece çok miyavlıyormuş. Uykusundan uyanıp bir daha uyuyamıyormuş. Tamam anlıyorum ama kedi mermeri hak etmedi. Canını niye acıttınız? Türkçe bilmiyor diye hayvanlara turist muamelesi yapmak, onları suistimal etmek berbat bir eylem. Dilleri aynı olsa biraz daha geri mi duracaktı Aysel abla bizim kediden? Mermer'e sordunuz mu? Bir kediye düşmek ve canını acıtmak ister miydi? Mermer'e de yazık.